Türkiye için çalışan, Türkiye için üreten ve ürettiğini Türkiye ile paylaşan bir banka. Reel sektörün ardındaki büyük güç. Türkiye Finans. O, her geçen gün artan şube sayısıyla Türkiye'nin dört bir yanına uzanıyor. Geniş hizmet ve ürün portföyü, alanında uzman personeli, teknolojik altyapısı ve kullandığı çağdaş bankacılık teknikleriyle uluslararası standartlarda çalışıyor. Aktif büyüklüğü, öz kaynakları ve katılım bankaları arasındaki mevduat payıyla hızla gelişiyor. Türkiye Finans, Suudi Arabistan'ın en büyük bankası The National Commercial Bank'le ortaklık yaparak gücünü daha da artırdı. Çalışanlarının, müşterilerinin, ortaklarının ve toplumun koşulsuz memnuniyeti için. Bu zengin kaynaklar Türkiye Finans tecrübesiyle birleşti. Daha büyük bir güçle daha iyi hizmet verebilmek için. Uluslararası pazarlarda Türkiye adını daha fazla duyurmak için. Türkiye'nin yarınlarına katkıda bulunmak için. Türkiye Finans. Bankamız hepimiz için.